Bak durumuma bak. Keşf TikTok. Bak. Bizim gibiler al TikTok asıl keşfete. İyi. Veremenleri alana kadar bizi al. Bizi al. Bizi niye almıyorsun? Bizi de al TikTok keşfete. Keşfete bizi al TikTok bak.
Onun içinde alkol var. Sen mi içtin lan? E?
Ne alkolü?
Ee, o şişenin içindeki volüm alkol o.
Ne alkolü? Ne ben alkol?
Sen içmedin mi buzdolabının içindeki?
Kafanda var mı?
Sen içmedin mi şimdi o şişenin içindeki? İçtim içmedim onu söyle.
İçtim.
Ya o içkiydi diyorum.
He.
İçkiydi değil. Ya zaten ilk yalan
Allah sabır ver ya Rabbi ya Resulallah. Yalancılığına bari bir. Siz kendiniz içersiniz. Sizin gibilerin Allah belasını versin.
Ee, nasıl gidiyor?
Ha, işte abla.
Sağlığın nasıl sağlığın?
İşte engelliyim abla.
Biliyorum. İlaçlarını kullanıyor musun?
Falan.
Ha, o sen misin? Engelliyi kandırmayın kardeşler, engelliyi kandırmayın. Tamam mı? Engelliyi kandırmayın. Allah yukarıda görüyor sizi. Tamam mı? Çok sinirlendim. Anam! Ali boynumu, boynumu ısırdı bak.
Elini al, elini arkadan elini al.
Soruna gideni, soruna gidenin borusuna gitsin.
Aynen öyle abi.